Yapamazdım ama dur.
Aga be, keşke öldürmeseydim seni.
Kanka yapma ya.
Gelsin artık, vallahi sıkıldım ya. Yemin ediyorum sıkıldım ya.
Aa, iyi yaptın abi.
Niye bastın?
Öylesine bastım.
Şeyden bastı. Ee, kill cooldown'u resetlemek için bastı galiba. İyi yaptı, iyi.
Kapattılar. Dedim kesin gelecek bir kill. Gelmeden basayım dedim.
Güzel yaptın. Ama kanka doksan dokuz iken yapmasaydın da onlat.
<laughs>
Sen indir. Lan niye verdiniz adama? Gerizekalı.
Lan bu güzeldi.
Ee, bir tanesi direkt turuncu asabilir miyiz?
Oğlum adamı öldürdün anladım da. Etrafında niye ayin yapıyorsun? Amacın ne oğlum orada senin?
Harbi ya. Ne yapıyorsun?
Çok, çok kötü kill aldım bari kutsayım dedim.
Aynen öyle.
Abi. Yani burada beklersem herhalde kameradaki adam ölürse benim öldürmediğimi bilir. Mal gibi boşa beklemiyorsun.
Evet. Şimdi ben kameraya bakıyordum.
Ya,
Bela Yasir zaten bakıyordu kameraya. Sarı communication kamerası var ya. Orada yukarıdan aşağı iniyordu.
Hı hı.
Ee, bir de la, e, laboratuvar tarafında iki tane kişi vardı. Onları oldu.
Ben, ben biri.
Abi iniyordu.
Yer alarak daha kolay yapabiliriz. Yer, yer alarak daha kolay yapabiliriz.
Bu kill'i ben bulsaydım yüzde seksen imposter'da bulmuştum. Bakın şimdi ben admin'e, admin'e indiğim zaman bu adamın sesi geldi işte.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Mikrofonu açık unutmuş. O anda öldüğünü düşünüyorum, tamam mı? O ses geldikten sonra admin'i açtım. Elektrik ve laboratuvara aynı anda birer kişi girdi. O en son giren kişileri bana söyleyin.
Ben söyleyeyim mi?
Tamam. Söyle. Elektriğe en son gireni söyle bana.
Ben söyleyeyim. Elektriğe en son giren mi?
Aha.
Ben security'ye girmiş olabilirim.
Security iki miydi peki sen baktığında?
Ben baktığımda elektrik security hatırlamıyorum ki ya.
Ben şöyle security'de ikiydik biz. Ben çıktım. Aşağı doğru inerken Koms geldi. Sarı Koms'un başında bekliyordu zaten.
Aynen ama o yukarıdan geldi oraya bak.
Abi Benim yok.
Yukarıdan geldi. Çipten geldi.
Abi bir yer alsak bir yer alsak abi.
Abi soralım nereden geldi? Sarı neredesin?
Ben aynı orada duruyorum. Hatta Koms arıza verdi.
Nereden geldin?
Oğlum nereden geldim? Havayla Adem'den geldim. Yukarıdan koştum işte, hepimiz aynı yerden geldik buraya.
Abi sen bir saat önce Koms'un başında mı bekliyordun?
Dümdüz aşağı indim. Baktım kamera yanıyor, önümde oturdum. Dur bakayım.
Kırmızı ölmüşse.
Abi. E,
Kırmızı yaz abi. Kırmızı yaz. Kırmızı yaz.
Ablayı, ablayı saslayalım abi.
Ya bırak.
Abla saslayalım abi, skip attım ben, tamam.
Abi saslık bir durum yok ki.
Adam gelecek mi?
Biraz daha oynasın işte ya.
Ya oynasın lan, bir ev daha oynasın lan.
Abi hep en başta ölüyor ya. İnsan biraz oynasın.
Ya yazık kıza ya.
Bir de bana at.
Ben çıkıyorum oğlum ya, vallahi bıktım, ağlayacağım şimdi.
Niye?
Abla dur ya.
Abla bana söyleyecek kesin.
Lan oynamayın şunla. Kardeş bir salın şunu ya.
Abi dikkat et.
Katil nasıl bir katilse önce öldürdü, sonra biraz da kameradan izledi. Yani benim görüşüm öyle. Security iki kişiydi. Reaktör verildiği an kamerada yanıyordu. Ben reaktörü çözdüm, direkt security'ye gittim. Yukarıda da karşıma Mert çıktı. Nereden geldiğini o yüzden sordum, bilmiyorum. Kamerada da kill buldum. Yani bu üçlü almadı oksijeni çözdüyse.
Mert nereden geldin?
Sağdan geldim diyor da.
Ben büyük ihtimal sağdan geldim. Tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimal sağ.
Benim şöyle bir şeyim var, düşüncem var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bence ilk el double atmaya çalıştılar. Atamadılar, kahverengi reportladı gibi bir hissim var, bilmiyorum.
Bana da öyle geliyor.
Yine de report verelim çünkü oyun başı da direkt onu self şey yaptı, safe'ledi. Hani ben yine skip vereceğim. Yanlış kişiye asmayalım, oyun biter. Ama benim düşüncem böyle.
Abi Mer- Mert'i Mert'i cebe alıyoruz o zaman abi.
Ya bence başta double atacaklardı, atamadılar.
Bana da öyle geldi şu an, haklısın.
Mert'i mi sas? Beni mi sas alıyorsunuz?
Evet
Ben şu
Evet sen
diyor.
anda bir tane imposter'ın kim olduğunu biliyorum ama söylemiyorum yani.
sarsın abi. Allah Allah.
Söyle öyle o zaman niye söyleyeyim?
Kanka söyle bak, seni
Ya.
Abi siz size diyorum ki e, gözümüzün önünde leş aldı diyorum.
keserler. Söyle, keserler şimdi seni.
Hatta e, benle birlikte safe olan arkadaşı da yaptınız yani.
Lan be!
O,
Kanka daha demin de adamı şey yaptın, korudun. Oyunun başı baştan başlar başlamaz.
abi size e, size
Neyse oyun başladı
Abla imposter.
şey alıyorum.
tamam ya. Oyun başladı, olur öyle.
Sas veriyorum. Kabul etmiyorsunuz. Ben de safe'lerim.
<laughs> Adam öldürmem lazım. Abla akıyor ya.
Arkadaşlar direkt söylüyorum. Bu kili Mert, turuncu, koyu yeşil ve ben almadım.
Söyle.
Abi ya pembe aldı ya abla aldı. Ablaya asma taraftarı.
Kanka pembe de pembe benim. Abla benim yanıma sonradan geldi.
Bir dakika.
Ben adminde upload yapıyordum.
E, bir şey sorabilir miyim? E, ben kamerayı izliyordum zaten. Leş nerede bulundu?
Navigasyonun içinde bulundu.
Navigasyon. E, pembe ile kırmızı e, kafeteryanın e, direkt Medbay'e doğru geliyordu yani. Oradan alıp da gelmiş olma olasılığı çok yüksek.
Bir el oynasın diye verdi ki.
Ama yazık ama yazık o değil.
Yok abi yok. Imposter yani net.
Bilmiyordu
Bence abla da pembeye verdi. O yüzden pembe imposter olmayabilir.
Abi herkes nerede? Hemen Mert neredesin?
Ben e, abi bir şey söylemek söylemeyeceğim. En son söyleyeceğim yani.
Bir şey söyleyeceğim. İkili bir grup dolaşıyordu. İkili grup Truva ile Ömer abi mi?
Bir saniye.
Hayır, bir dakika.
Durun, bir dakika ben reportladım, ben soracağım abi.
Abi.
Mehmet sen neredesin?
Kanka ben adminden izliyordum. İkili bir grup dolaşıyordu sürekli.
Tamam.
Yukarı taraf, sol üst taraflarda.
Doğru, sen admine girdin.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, ben impostoru buldum ya.
Söyle.
Mert'le biz birlikteydik. Bu adam da admindeydi. Truva bildiğin kesti ya.
Abi, bak.
Allah Allah.
Truva.
Ben
Kameradaydı adam, kameradaydı. Elektrikler kesildi. Mert Bey'in oradan tekrar döndük.
Bir dakika, ben Ömer'i yüzde yüz safe'leyebilirim de. Ee, sen leşi nerede buldun turuncu?
Elektrikte.
Tamam kendi işte.
Elektriğin- Elektriğin içinde mi buldun?
Hayır, içinde değil. Girişinde. Abim ben oyun boyunca security'deydim.
Abi, bir şey söyleyeceğim.
Elektrik şeyi verildi. Bıraktım gittim oraya, cesedi buldum.
Ee, bak. E, TRuva Gaming'i e, safe'leyebilirim çünkü ben de leşin üstündeydim. Leşi alıp bassaydı anlardım.
Yani görürdü.
Evet.
Mert bana inanıyorsan turuncuya verirsin. Bu kadar.
Ne alakası var ya, saçma sapan.
Gerçek.
Ben Ömer abiye veriyorum. Çok şüpheli konuşuyor.
Bak Ömer abi ver abi. Sen de Ömer abi. Sen de ver Ömer abi.
Ömer'in impostor olma olasılığı yok ya. Ömer. Bir dakika.
Evet.
Ee, sen Turbo'ya verdin değil mi oyunu?
Evet.
Ee, abi bak bu el Turbo'ya astık. O değilse büyük ihtimal Mehmet.
Tamam
Çünkü leş alındığında sen benim yanımdaydın. Alma şansı yok.
Kanka ver Ömer abiye ya. Ver hadi. Truva ver.
Bak o da bana vermiş. Emergency bas. Truva'ya as. Eğer o değilse Mehmet as.
O değilse oyun bitiyor zaten.
İkimizden biri öldüğü zaman bitti oyun zaten Ömer.
Kaybettik.
Ömer abi neden onları bozuyorsun? Fixle o ışığı bir Pardon Truva.
Abi bizim emergency hakkımız gitmiş. Emergency basamıyoruz.
Kanka ben Truva'ya veriyorum.
Elektrik
Elektriği o bozdu. Truva'ya veriyorum.
Elektriği açarsanız vereceğiz.
<laughs>
Kanka şu elektriği açsanıza.
Oğlum elektriği açsanıza.
Truva açsana.
Oğlum açsanıza.
Aç bilirsin elektriği.
Bak şimdi bak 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 bak. Oyun nasıl bitiyor?
Oğlum açsanıza. Açsanıza oğlum.
Abi reporta bassanıza reporta.
Abi siz var ya bak bir dakika.
Reporta niye basmıyorsunuz?
Açsanıza.
Bir dakika bir dinleyin. Bir dakika. Bak şimdi oyun başında dedim.